Sevgili Trabzonsporlular, Transfer TV YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler, mutlu günler. Evet, hafta sonuna doğru yol alıyoruz. Sonuçta Trabzonspor'un önünde zirve yarışı yolunda önemli bir Beşiktaş derbisi var. Tabii ki biletler satışa çıktığı anda 4-5 saat içinde tükendi. Papara Park bu sezonki en kalabalık maçını yaşayacak. Tribünlerdeki atmosfer mükemmel olacak. Zaten Papara Park'ta oynanan Trabzonspor Beşiktaş maçları hep keyifli geçmiştir. Yine böyle bol pozisyonlu, bol gollü, keyifli bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor. Trabzonspor bütün hedefini galibiyetler üzerine kurdu. Ligde ikinci sırada Galatasaray'ı amansız takibini sürdürmek istiyor. Tabii ki Trabzonspor'da iki önemli eksiklik var. Onuachu ve Pina cezalı. Onların yerine, Pina'nın yerine sağ bekte Ozan Tufan'ı oynatmayı düşünüyor Fatih Tekke. Tabii başka bir sürpriz olur mu bilmiyorum ama Felipe Augusto da Onuachu'nun olmadığı maçta görev yapacak. Tabii ki Onuachu bambaşka bir oyuncu, farklı bir santrafor ama Felipe Augusto da daha hızlı, daha süratli, daha aktif, önemli bir yıpratıcı bir forvet. Onu da hesaba katmak lazım. Trabzonspor açısından bence Onuachu tabii ki çok değerli bir oyuncu ama Pina'nın yokluğu asıl sıkıntı. Çünkü Pina iyi bir bek oyuncusu. Hücuma çıkışları çok iyi, savaşçılığı önemli. Bakalım göreceğiz. Beşiktaş'ta da önemli eksikler var sonuçta ama Trabzonspor bu derbiyi kazanırsa artık şampiyonluk yolunda yürüyüşün emin, emin adımlarla sürdürür diye düşünüyorum ki uzun süredir derbi kazanamayan bir Trabzonspor var. Fatih Tekke bu şanssızlığını da kırmak istiyor. Tabii ki transfer çalışmaları da sürüyor. Yeni yeni isimler gündeme geliyor. Onları da sizinle paylaşacağım. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yani like atmayı tabii ki ihmal etmeyin. Onun dışında sizler de transfer dönemi yaklaşıyor. Trabzonspor nasıl oyuncular transfer etmeli? Aklınızdaki isimler kim? Takımdan gönderilmesi gereken isimler kimler? Bunlarla ilgili de videonun altına yorumlarını yazarsanız mutlu oluyoruz. Videoyu cep telefonundan izliyorsanız hype puanı atmayı unutmayın. İşte videoyu WhatsApp grubunda arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum ve Yani transferle ilgili tuttuğum notları sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii ki yurt dışı kaynaklı çok iddialar var. Türkiye'den de işte Trabzonspor scoutlarının belirlediği isimler, Fatih Tekke'nin onayını verdiği isimler var. Menajerlerin kulübü önerdiği oyuncular var. Başkanın kafasında, Başkan Ertuğrul Doğan'ın kafasındaki bazı önemli oyuncular var. Bunların hepsini değerlendirelim. Evet, İngiliz basında da bugün çıkan bir haber var. Hatta 2 gün önce de bu haberi görmüştüm. Southampton kulübünün orta saha oyuncusu Joe Aribo Ocak ayında takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Bu İngiliz basının iddiası. Daily Record gazetesi de Nijeryalı kulübe Southampton kulübü yeteri kadar süre vermediği için oyuncu ayrılmak istiyor. Satış ya da kiralama seçeneği üzerinde duruyor İngiliz kulübü diye haber yapmış. Aribo'nun eski kulübü Rangers oyuncuyla ilgileniyor ve durumunu <clears throat> sorguluyormuş. Bununla birlikte Daily Record'un iddiasına göre Trabzonspor'un da olası transfer hedefleri arasında yer alıyor diye ifade kullanmış İngiliz gazetesi. Biliyorsunuz Trabzonspor orta sahaya fizik gücü yüksek, 6-8 oynayabilecek, yani box to box oynayabilecek bir oyuncu düşünüyordu. Bu Joe Aribo da Trabzonspor'un aradığı kriterlere uyan bir oyuncu olduğu için İngiliz basında Joe Aribo'yu Trabzonspor'a yazmış. Trabzonspor'un ilgisinden bahsetmiş. Şimdi bir Japon oyuncu var. Bu da bir haftadır Trabzonspor'un bu oyuncuyla ilgilendiğiyle ilgili haberler çıkıyor. Şöyle <clears throat> Trabzonspor diyor, Arsenal'den Temmuz ayında ayrılan ve şu anda sözleşmesi bulunmayan Japon milli takımının yıldız stoperi Takehiro Tomiyasu transferinde aşama kaydettiği de iddia ediliyor. Hatta haberde bunu söyleyeyim. İngiliz basında çıkan bir haber yine de bu. Takehiro Tomiyasu 40 kez Japon milli takımında formasını giymiş. Stefan Savic'in sakatlığının ardından Fatih Tekke zaten oraya bir oyuncu istiyordu. Ocak ayında istiyor. Yani Savic sık sık sakatlandığı için oraya bir oyuncu istiyor. Evet, Serdar Saatçı'yı bir maç çıkardı. <coughs> Göztepe maçında bunu kabul edelim ama tamamen bütün yük Batagov'a düşüyor. O yüzden Trabzonspor'un 27 yaşındaki Japon stoperi istediği kaydediliyor. Oyuncu fakat bir joker oyuncu. Çünkü stoper ana mevkisinde olmasına rağmen sağ bek, sol bek ve ön libero'da da oynamış. Şöyle. Stoperde 97 maça çıkmış, 2 golü var. Sağ bekte 90 maça çıkmış, 4 gol, 9 asisti var. Sol bekte 29 maça çıkmış, 1 golü var. Ön libero'da 16 maça çıkmış, 1 asisti var.
Arsenal formasıyla 84 maçta 4 farklı pozisyonda oynamış Tomiyasu. Şubat ayında ciddi bir diz sakatlığı geçirmiş. Sözleşmesi Temmuz ayında karşılıklı anlaşmayla feshedilmiş. O zamandan beri sakatlığı ile ilgili, tedavisiyle ilgili süreci tamamlamış Japon oyuncu. Ve Trabzonspor'da oynayıp işte Dünya Kupası'na da hazır bir şekilde gitmek istiyormuş Arsenal'ın eski oyuncusu Tomiyasu. Yani Trabzonspor için bilmiyorum. Yani bu haberler yapılmış ama özellikle Tomiyasu haberi, sakat bir oyuncu, yeni yeni rehabilitasyon sürecinden geçiyor. Yani Trabzonspor çünkü hazır bir stoper, iyi bir stoper almak istiyor. Yine <clears throat> Fransız kanat oyuncusu var Trabzonspor'un istediği. Real Oviedo'da oynayan bir oyuncu, Fransız kanat oyuncusu. Hassem Hassan. Estudio Deportivo gazetesi bir haber yapıyor. Diyor ki Trabzonspor Hassan için 6 milyon euro garanti ücret artı 2 milyon euro bonus ve Ukraynalı forvet Danilo Şikan'ı takas vermek üzere böyle bir paket teklifte bulundu diyor Hassam Hassan için. Fransız kanat oyuncusu için Oviedo'ya. Oviedo'nun ise bu teklifi reddettiği iddia ediliyor. Teklifin geri çevrilme nedeninin oyuncunun satışından Villarreal'in pay alacak olması ve bu nedenle Oviedo'nun kasasına girecek rakamın düşmesi gösterilmiş. Hassan'ın sözleşmesinde 18 milyon euro serbest kalma maddesi varmış. Real Oviedo ile bu sezon 15 maça çıkmış, bir asist üretmiş Hassan. Sözleşmesi de 30 Haziran 2027'de bitiyor. Yani 1,5 yıl daha sözleşmesi var. 23 yaşında Fransız oyuncu. Böyle de bir enteresan dış kaynaklı bir haber var Trabzonspor için. Fransız kanat oyuncusunu Trabzonspor'un istediğiyle ilgili. Hassan istediğiyle ilgili. Ama Trabzonspor çok cazip bir iddiaya göre çok cazip bir teklif bulmuş. Ama Oviedo kulübü teklifi kabul etmemiş. Yine stoper için düşünülen bir isim vardı. Bu isim de üzerinde çok duruyor Trabzonspor. Polonya basını yeni bir haber yaptı bununla ilgili. Bu ismi daha önce çekmiştik. Fatih Tekke'nin beğendiği ve istediği bir oyuncu. Alex Douglas. Lech Poznan'da oynayan 24 yaşındaki stoper. Polonya basınında haber yapıyor yine. Yeni bir haber. Trabzonspor'un Karadeniz takımının listesinde olduğunu Alex Douglas'ın ve Ocak ayında görüşmelerin gerçekleşebileceğini ileri sürüyor Polonya basını.
Oyuncuyu da Trabzonspor'un uzun süredir izlediği ve kulübün yakından tanıdığı bir oyuncu olduğu kaydediliyor. Alex Douglas Polonya kulübü Lech Poznan'la 1,5 yıl daha sözleşmesi var. Geçtiğimiz sezon Lech Poznan'a transfer oluyor ve 2 milyon euro bir market değeri var oyuncunun. Gana pasaportu da var. Ve bu sezonda 14 resmi maçta oynamış. Toplam 559 dakika sahada kalmış. İsveç milli takımında da oynuyor bir yıldır. Alex Douglas. Polonya'da şampiyonluk yaşamış Lech Poznan'la. Hava toplarına çok hakimmiş, bunu söyleyeyim. 1.90 boyunda hava toplarına hakimiyetiyle dikkat çekiyor. Özellikle savunmada rakiplere duran toplarda ve kenar ortalarında gol şansı vermeyen çok dikkatli ve güçlü bir stoper olduğunun altı çiziliyor. Fizik kapasitesinde iyi olduğu vurgulanıyor Alex Douglas'la ilgili olarak. Tabii ki Trabzonspor'un istediği oyunculardan biri Jeremy Boga. Yani Ocak ayında bence transfer edilme olasılığı çok yüksek. Nice'in 28 yaşındaki fil dişili kanat oyuncusu Jeremy Boga. Fatih Tekke çok istiyor. Başkan zaman zaman, Başkan Ertuğrul Duman zaman zaman menajeriyle, işte Nice kulübü yetkilileriyle bu konuda görüşmelerini yaptı. Ocak ayında bu transferin bitmesi olasılığı çok yüksek. Ben bunu söyleyebilirim. Salih Özcan durumu var. Beşiktaş da istiyor Salih Özcan'ı. Salih Özcan yeteri kadar forma şansı bulamadığı için Borussia Dortmund'da Dünya Kupası'na hazır bir şekilde gitmek için Borussia Dortmund'dan ayrılmak istiyor. Beşiktaş ve Trabzonspor istiyor. Bakalım kimin şartları daha iyi olur Salih Özcan açısından, o kulübe gider diye düşünüyorum. Yine Birman Çeviç ismi çok konuşuluyor Trabzonspor için. Sparta Prag'ın 27 yaşındaki Sırp sol kanat oyuncusu. Kış transfer döneminde Trabzonspor'un bu oyuncuyu transfer edebileceği iddia ediliyor. Birman Çeviç için Sparta Prag 4-5 milyon euro bandında bir ücret istiyor sevgili Trabzonsporlular. Evet, Trabzonspor'daki transfer gelişmelerini değerlendirdik. Hafta sonu, yani pazar günü Trabzonsporlular için büyük gün. O yüzden Trabzonspor'un, yani şehrin ve Trabzonspor taraftarının takımı ilgisi olağanüstü. Ben müthiş bir derbi izleyeceğiz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımı iletiyorum sevgili Trabzonsporlular.